Öyle mi? Mesele nedir?
Halide'den çiftliği nasıl geri alacağını biliyorum.
Nasıl?
Halide ile ilgili bir şey öğrendim. Hem de öyle bir şey ki ondan çiftliği geri almakla kalmayıp Kemal'den boşanmasını bile sağlayabilirsin. Yani Halide'den sonsuza dek kurtulabilirsin.
Yasin Ağa, ahırlar çok bakımsız kalmış. Oraları bir düzenleyiver.
Baş üstüne efendim.
Bahçeler ne durumda?
İyi durumda efendim.
Bundan sonra çiftlikte her şeyin dört dörtlük olmasını istiyorum Yasin Ağa. Siz niye oturuyorsunuz orada? Hadi işinize.
Şu samanları çuvallara doldurun. Çabuk hadi bakayım.
Çiftliğin toparlanabilmesi için ne kadar para gerekiyorsa tespit et.
Baş üstüne.
Kışa girmeden hepsinin tamamlanmasını istiyorum.
Anlaşıldı efendim.
Açın şu kapıyı.
Halide Hanım'ın emri var. Sizi bu çiftliğe sokmamız yasak.
Bana bakın. Halide Hanım burada geçici. Ben bu çiftliğe geri döneceğim. Ona göre ayağınızı denk alın. Benim kafamın tasını attırmayın. Yoksa sizi kapının önüne koyarım. Hadi açın şu kapıyı. Açın. Halide nerede?
Ay, siz buraya giremezsiniz.
Halide nerede dedim sana?
Ne oluyor burada? Gürültü ne?
Halide! Halide! Halide.
Sen nasıl girdin içeri? Defol git çiftliğimden.
Hayır Halide. Asıl sen defolup gideceksin bu çiftlikten.
Yine neden bahsediyorsun sen?
Her şeyi biliyorum. Ekrem'le aranızda geçenleri. Gebe olduğunu. Onun çocuğunu taşıdığını. Her şeyi.
Beni ahlaksızlıkla suçlarken yediğin haltlar duyulursa ne yapacaksın? Ha? Nasıl yaşayacaksın burada? İnsanın içine çıkamayacaksın. Herkes arkandan konuşacak. Çiftlikteki yanaşmalar bile dedikodunu yapacak. Muzaffer Dinç Aslan'ın kardeşi gayrimeşru çocuk taşıyor diyecekler. Bütün bunları göze alabilecek misin Halide? Çiftliği bana vereceksin. Kemal'den de derhal boşanacaksın. Ondan sonra da Adana'dan defolup gideceksin. Anladın mı? Yoksa dediklerimi bir bir yaşarsın. Ahlaksızlığını herkes öğrenir. Herkese rezil olursun Halide. Anladın mı? Defolup gideceksin bu çiftlikten.
Hayır Serap, hiçbir yere gitmiyorum.
Haysiyetinden, onurundan daha önemli bu çiftlik, öyle mi?
Serap, ben evli bir kadınım. Evli bir kadının hamile olmasından daha tabii ne olabilir? Ha? Bu durum niçin bir rezillik olsun ki? Ha, senin gibi dul olsaydım evet. Rezil olabilirdim. Herkesin diline de düşebilirdim. Ama değilim. Unuttun galiba. Ben hala Kemal'le evliyim.
Ne demek istiyorsun sen?
Ne demek istediğim çok açık. Ben bir ahlaksızlık yapmadım. Karnımdaki bebek Kemal'den.
Ne? Yalan söylüyorsun.
Bu durumda hiçbir şey yapamazsın.
Kemal'den asla olamaz o çocuk.
Bu durumdan nasıl bu kadar emin oluyorsun?
Seni aşağılık yalancı!
Çabuk. Çık çiftliğimden. Yoksa jandarma çağıracağım.
Gerçeği ortaya çıkartacağım Halide. Bu yaptığının cezasını çekeceksin.
Alo. Ekrem. Seninle konuşmam gereken şeyler var. Buraya gelebilir misin?
Seninle konuşacak bir meselem yok benim Halide.
Ekrem, lütfen. Çok mühim.
Olamaz. Mümkün değil böyle bir şey, olamaz.
Pakize.
He.
Sana yemin ediyorum var ya, benim hiç bugün fabrikaya gidesim yok ya. Hele var ya, dezemin yüzünü hiç göresim yok.
Şeytan görsün onun yüzünü. Nasıl vurdu sana? Elleri kırılır inşallah.
Ama kurban olduğum ben onun bana vurmasını geçtim ya. Onun vukuatı biri geçti, beşi geçti, onu geçti yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum var ya, fabrikaya sırf niye gidiyorum biliyor musun? Yani işçiler cinnet geçirmek üzere. Vukuat çıktı çıkacak yemin ediyorum. Ama bir şey yapamıyor ki ne kardeşim, vekalet kadında. Anlıyor musun? Söz sahibi o yani. Ben ne konuşacağım ki? Boş, fıs.
Yani nasıl olur da o kadına güvenip de vekaleti ona verirsin anlamadım ki.
Ya kurban oldum, yaptık bir cahillik işte. Ama yok. En yakın zamanda gideceğim avukata. Vekaletimi geri almak için ne gerekiyorsa hepsini tek tek yapacağım. Bak sana yemin ediyorum.
Aferin. Geç bile kaldın ama neyse. Zararın neresinden dönsen kârdır.
Doğru diyorsun.
K, L, R, A, S. Sıradaki. Yusuf. Yusuf. Geçen ayki borcu getirmemişsin.
Ağam hepsi çıkmadı zamda yapınca.
Ha, çıkmadıysa bana ne? Çıkmadıysa pılıyı pırtıyı toplayıp gideceksin.
Ağam bu seferlik hoş görsen.
Niye? Ben hayır kurumu muyum oğlum ha? Ya kiranızı getirirsiniz ya da yallah.
İyi de daha geçen gün kabak havuza kira verdik biz. Kaç tane sahibi var mahallenin?
Bu mahallenin bir tek sahibi var, o da benim. Bunca zamandır bunu bellemediyseniz sizin meseleniz. Şimdi gidin paranızı kime kaptırdıysanız halledin. Yürü.
Görüyorsun değil mi Erenler? Bu adamın yaptığı düpedüz zorbalık bunun adı. Kiralar benim hakkım. Bu mahalle benim.
Senin de, ikimizin. Yarı yarıya. Bunu konuştuyduk kabak.
Ben öyle demedim. Sen dedin.
Bak.
Bu altın mevzunda ikimizin de parmağı var. Değil mi? Biz seninle mecburen ortağız. Bir de şöyle düşün Kabak. Eğer senle ben aynı safta olmazsak bu Cemşir'i yenemeyiz. Bununla baş edemeyiz Kabak.
Öyleyse burada niye duruyor? Niye durup seyrediyor? Yürü davranalım.
Sen ne güzel söyledin ya. Bizim elimiz armut mu topluyor? Yürü Kabak.
Yürü.
Yürü Kabak.
Yürü.
Yürü Kabak. Yürü Kabak.
Cemşir Efendi! Cemşir Efendi! Senin yaptığın imana sığar mı? Haksız yere para toplayın.
Baba, sen ne diyorsun? Ne konuşuyorsun? Önce kiranı öde, sonra konuş ha?
Bir de benden kira mı istiyorsun? Hı? Aklını tek mi kaçırmışsın sen?
Ne oluyor ya?
Cemşir Efendi deyyusluk ediyor.
Bana bak kabak! Ağzını topla! Deyus senin babandır lan!
Oo olmuyor ama ha. Neyi paylaşamıyorsunuz ki ne siz?
Mahalle.
Duyduk duymadık demeyin erenler. Bu mahalle benimdir.
Yarısı da benimdir.
Bu adama verdiğiniz kira paraları haybeye.
Nedir bu Cemşir ağa? Ne iş bu?
Bana bak kabak! Sıkıyorsa gel al, kiralar burada. Ha?
Ya Cemşir ağa olmuyor ama ayıp oluyor. Bu senin yaptığın kardeşim düpedüz dolandırıcılık oluyor yani.
Bana bak Ramazan. Sen bu işe karışma.
Bir şey söyle Reşit.
Ya bak Cemşir. Şimdi Kabak da haklı, o kadar para vermiş, senden mahalleye satın almış değil mi? E şimdi sen bu garibana neden böyle yapıyorsun? Yapmasan daha iyi.
Al lan paranı. Al!
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.